Merhaba yatırımcı dostlar. Yepyeni bir analiz videosuyla karşınızdayım. Piyasalarda heyecan dorukta. Peki Ekim ayında BIST'te hangi hisseler yatırımcısının yüzünü güldürecek? Piyasalar her zaman dinamik ama önümüzdeki süreçte özellikle belirli sektörlerdeki şirketlerin potansiyeli çok yüksek görünüyor. Unutmayın, bu bir yatırım tavsiyesi değil, sadece sizlerle kendi analizlerimi paylaşıyorum. Peki hangi kriterlere baktık? Güçlü bilanço, artan satışlar ve yüksek alıcı gücü. İşte analizlerimizin sonucunda öne çıkan ve yatırımcıların dikkatini çeken bazı hisseler. Gıda ve içecek devi Ülker ve Coca-Cola içecek. Her iki şirket de güçlü markalarıyla dikkat çekiyor. Telekomünikasyon, Turkcell ve Türk Telekom. İletişim sektöründeki büyümeyle birlikte bu iki devin sürekli bir potansiyel taşıdığını görüyoruz. Turkcell'de alıcıların %100'e yakın olması güçlü bir sinyal. Sırada ekonominin lokomotifleri var. Sanayi ve perakende, Migros, Mavi ve Yataş. Tüketici talebinin canlanmasıyla perakende ve dayanıklı tüketim şirketleri ön plana çıkıyor. Migros ve Mavi'nin %100 alıcı gücüyle dikkat çekmesi sektördeki momentumu gösteriyor. Holding ve altyapı, Aghol ve Ekgyo. Sabancı Holding, Aghol gibi köklü holdingler, bünyesindeki şirketlerle dengeli bir büyüme sunuyor. EKCYO ise gayrimenkul sektöründeki canlanma beklentisiyle ilgi çekiyor. Değerli yatırımcılar, bu listedeki hisseler mevcut verilerde cazip görünüyor olabilir ancak her zaman riskleri göz önünde bulundurun. Piyasalar anlık değişebilir. Alım-satım kararı vermeden önce mutlaka kendi risk analizinizi yapın ve gerekirse profesyonel bir uzmandan destek alın. Bu hisseler sadece grafiklerdeki sayılar değil, güçlü markaları, sağlam yönetimleri ve kalıcı rekabet avantajlarıyla öne çıkıyor. Warren Buffett'ın dediği gibi, 10 yıl tutmayacağınız bir şeyi 10 dakika bile elinizde tutmayın. Değere yatırım yapın, sabırlı olun ve sonuçları izleyin. Finansal yolculuğunuzda en büyük silahınız panik değil, bilgi ve perspektiftir. Piyasalar size her gün binlerce fiyat etiketi sunar. Ancak gerçek bir işin, gerçek bir markanın değerini anlayanlar her zaman kazanır. Unutmayın, en iyi hisse senedi en ucuz olan değil, en iyi işi yapan olandır. Eighol Holding gücü ve denge, köklü bir holding olarak farklı sektörlerde enerji, sanayi, bankacılık ve çeşitlendirilmiş bir portföy sunar. Tablodaki dengeli alıcı-satıcı gücü, hissenin piyasada istikrarlı bir ilgi gördüğünü işaret edebilir. Indes Teknoloji Dağıtıcısı, Momentum, bilgisayar ve teknoloji ürünleri dağıtıcısıdır. Tablodaki %100 alıcı gücü, teknoloji sektöründeki hareketlilikle birlikte yatırımcıların hisseye olan yoğun ilgisini gösteriyor.
Turkcell iletişim devi ve sabit talep, telekomünikasyon sektörünün liderlerinden. Alıcı gücünün %100 olması, iletişim hizmetlerine olan sürekli talep ve şirketin sektördeki güçlü konumundan dolayı yatırımcıların güvenini yansıtabilir. Türk Telekom Altyapı ve Dengeli İşlem, telekomünikasyon altyapı hizmetlerinde önemli bir oyuncudur. Yüksek alıcı gücüne rağmen satıcıların da olması, piyasada bir denge arayışı olduğunu ancak genel eğilimin alım yönünde güçlü olduğunu gösterir. Mavi Perakende marka gücü. Güçlü bir marka bilinirliğine sahip giyim perakendecisidir. %100 alıcı gücü, marka sadakati ve perakende sektöründeki toparlanma büyüme beklentisiyle paralel olarak hisseye olan yoğun talebe işaret eder. Ülker gıda sektörü lideri, gıda ve bisküvi sektöründe köklü bir geçmişe sahiptir. Satıcı gücünün nispeten düşük %14.29 olması, temel gıda şirketlerinin defansif yönü nedeniyle yatırımcıların uzun vadeli tutma eğilimini gösterebilir. Migros zincir market ve tüketici talebi. Türkiye'nin en büyük perakende market zincirlerinden. %100 alıcı gücü, temel tüketim harcamalarının devamlılığı ve güçlü market ağının yarattığı rekabet avantajından dolayı yüksek yatırımcı ilgisi olduğunu vurgular. Akçansa inşaat sektörünün temeli, çimento üreticisi olarak inşaat ve altyapı projelerinin ana tedarikçisidir. %80 alıcı gücü, inşaat sektöründeki olası canlanma veya büyük projelerin beklentisiyle hissenin ilgi gördüğünü gösterir. Türk Hava Yolları küresel bağlantı ve turizm, uluslararası taşımacılık ve turizmdeki büyümenin kilit oyuncusudur. %100 alıcı gücü, havacılık sektörünün toparlanması ve THY'nin küresel bir aktarma merkezi olma potansiyelinden gelen güçlü beklentiyi yansıtır. Yataş dayanıklı tüketim ve evlilikler, mobilya ve yatak sektöründe güçlü bir markadır. %100 alıcı gücü, ertelenen evlilikler, konut satışlarındaki artış beklentisi gibi dayanıklı tüketimi canlandıracak faktörlere karşı yatırımcı ilgisi olduğunu gösterir. Coca-Cola içecek lideri ve geniş coğrafya. Türkiye dahil geniş bir coğrafyada güçlü bir pazar payına sahiptir. %100 alıcı gücü, şirketin yüksek ihracat potansiyeli ve güçlü marka avantajının sürekli talep görmesiyle ilişkilidir. Emlak konut gayrimenkul ve devlet desteği. Gayrimenkul geliştirme projelerinde önemli bir rol oynar.
%100 alıcı gücü, konut talebindeki artış beklentisi veya devlet teşvikleri gibi faktörlerle hissenin potansiyel gördüğünü işaret edebilir. O tohumun ne zaman filizleneceğini kesin olarak bilemeyiz ama tohumun kalitesine, yani şirketin hikayesine güveniriz. Bugün konuştuğumuz o Migros, o Türk Hava Yolları. Bunlar sadece birer hisse kodu değil. Onlar en büyük krizlerde bile ayakta kalmayı başarmış, tüketiciye, devlete ve dünyaya hizmet etmeye devam eden kurumsal birer anıttır. Piyasalarda fırtınalar illaki çıkacak, ekonomik hava aniden değişecektir. İşte o zaman kısa vadeli grafiklere bakıp panikleyenlerle elindeki şirketin güçlü hendekine güvenenler ayrılır. 1.30 2.0 final mesajı ve çağrı, ekranda değere yatırım yap yazısı. Müzik hafifçe yükselir. Son sözler. Bu yüzden büyük ustaların bize gösterdiği yoldan ayrılmayın. Önemli olan, hisseyi aldığınızda bir rakamı değil, bir hayali, bir şirketin geleceğini satın aldığınızı unutmamaktır. O hayale sahip çıkın. Sabırlı ve araştırmacı olun. İşte o zaman küçük birikimleriniz zamanla devasa bir varlığa dönüşecektir. Bu değerli yolculukta bize katılmak, yeni hikayeler keşfetmek için kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki yatırım dersinde görüşmek üzere, kalın sağlıcakla ve daima uzun vadeli düşünün.